Sevgili gençler, üslü sayıların dördüncü videosuyla beraberiz. Artık kaç video olacak? altı yedi bilmiyorum. Bakacağız. Yan tarafa formülleri koyduk. Oradan bakabilirsiniz formüllere. Şimdi başlayalım. Önceki videolardan sonra. Önceki videolarda temel ilişkileri, negatif kuvveti e, incelemiştik. Şimdi formüller ve arkasından soru tipleri yaptık. Ona geleceğiz. Birinci formülümüz. Tabanlar aynı ise, arada da çarpma varsa üstler toplanır. Bunu formül olarak ezberleyebilirsiniz yan tarafta gördüğünüz gibi. Ama mantığını da bilmek iyi olur. Unuttuğunuz zaman işinize yarayabilir. beş üssü üç demek beş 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 çarpımı. beş üssü dört demek gene beşlerin çarpımı. E sonuç ne oluyor? yedi tane beş oluyor yan yana dizilmiş şekilde. O zaman beş üssü yedi. Yani neden topladığımızın cevabını ezber değil de böyle olduğunu bilirseniz iyi olur. Not. beş üssü altı, yedi üssü on. Ne yapacağız? Çoğu öğrenci burada çarpacağız diyerek beş, yedi, otuz beş yazar. Sonra da bunları toplar falan. Aman dikkat. Formülün yapılabilmesi için tabanların aynı olması gerekiyor. Bunu uygulayabilmeniz için toplamayı tabanların aynı olması gerekiyor. Dolayısıyla bu yapılamaz. Yapılamaz. Pratik bir yapılma şekli yoktur. Yapılamaz derken tabii ki yapılır. beş üssü altıyı hesaplarsınız. Büyük bir sayı çıkar. yedi üssü on çok daha büyük bir sayı çıkar. Sonra ikisini çarparsınız. Bilmem kaç trilyon falan filan. Ama bizim sınavda bunlar sorulamaz. Çünkü bunu hesaplayamazsınız. Ama sonucu var. Pratik olarak yapılamaz. Pratik olarak yapılamaz. Peki. Bakalım birkaç basit örnekle. altı, altı, altı. Tabanlar aynı. Bizim için önemli olan bu. Tabanlar aynı olacak. Üstleri topluyoruz tabii ki. Eksi artı fark etmez. Hepsini birden toplayabilirsiniz. yedi, dokuz, on altı. üç gitti. on üç. Gene bakıyoruz. Tabanlar aynı. Eksi üçü yazıyoruz. Burada hocam eksi artı oluyor mu? Çift kuvvet falan. Hiç gerek yok. Tabanların aynı olup olmaması bizi ilgilendiriyor şu anda. Eksi üç. Üstleri topluyorum. yirmi altı. E tabii ki bu eksi artı olacak. Tek tek de yapsaydınız aynı şey çıkacaktı. Yani üç üzeri yirmi altı.
Burada tabanlar aynı değil. Ne yapacağım peki? Burada bir bölü beş var. E bunu ters çevirsem aynı olur. Peki ters çevirebilir miyim? Çeviririz. Eksi var zaten. Eksi olmasa bile çeviririz. Ama eksi var hazır. Ne güzel. Bu eksiği kullanarak bunu beş yapıyorum. Bunu sekiz yapıyorum. Bu beş üzeri on bir. Üstleri toplarsınız. beş üssü on dokuz. Gene tabanlar aynı. Eksi üç üzeri on beş altı yirmi bir. Bunu özellikle yazdım. Şunlar aynı gibi sorular. Ee, şundan yazdım. yirmi bir eksiği artılaştırabilir mi? Önceki videolarda. Hayır. Peki. Hocam böyle bir şık yok. Şöyle bir şık var. Şıklarda baktım ben, böyle bir şık var. Evet. Aynı şey. Neden? Parantez kalktı. E, yirmi bir eksiği artılaştıramıyor. O halde o paranteze de gerek yoktur. Bölme işlemi çarpmada toplamıştık üstleri tabanlar aynı olmak şartıyla. Bölmede de çıkaracaksınız. yediden dört çıktı. üç. Taban aynen yazılacak. Üstleri çıkarıyoruz. Peki neden? Nedenini şöyle yapacağız. iki üzeri yedi. yedi tane iki yazdım yan yana. iki üzeri dört. Gene ikileri yazdık. Yarım bıraktım. Ne yapacağız? Sadeleştireceğiz. Bu iki bu ikiyi götürür. Bu iki bu ikiyi. Bu bunu, bu da bunu. Sonuç gördüğünüz gibi iki üssü üç. Ha, burada daha sonra ispatını yapacağım bir şey vardı. Ona geleceğim. Şurada onu yapalım. Hani bütün sayıların üssü sıfırıncı kuvveti birdi ve bunu ben anlatırken geçen videolarda bunu daha sonra ispatlayacağım demiştim. X üssü sıfır neden birdi? Özel durum diye yanına yazmıştık. Yan tarafta da görebilirsiniz. Neden birdi? Şimdi bakalım. X ya da sayı da verebiliriz. Hiç fark etmez. X olsun. X üssü beş. X üssü beş. Bir sayının kendine bölümü nedir? birdir. Onu zaten biliyoruz. Dursun kenarda. Peki üslü sayıda biz bir şey öğrendik şimdi. Bölmede tabanları aynıysa üstler çıkarılır. E beşten beşi çıkar. X üssü sıfır. Sonuç bir. bir olacağını nereden anlıyorum? Tekrar söylüyorum. Bir sayıyı kendine bölersen bir olur. altı bölü altı. bir. İlkokuldan beri biliyorsunuz. yedi bölü yedi. bir. Bunun başka bir ispatı daha var. Bunu çoğu kişi bilmez. O ispatı yapayım. Örnek. iki üzeri üç. iki çarpı iki çarpı iki değil mi? Evet. iki üzeri iki.
iki çarpı iki. iki üzeri bir sadece iki. iki üzeri sıfır. Nedir? Şimdi ikiler bitti. Yok mu diyeceğiz? Sıfır mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Tabii biz bir olduğunu biliyoruz ama o nereden gelecek? Şimdi ben üstteki iki çarpı iki çarpı ikiye şu mavi kalemle bir tane çarpı bir koysam. Buna da çarpı bir koysam. Buna da çarpı bir koysam. Buna da bir koysam. Var mı sakıncası? bir ile çarpmak sayıyı değiştirir mi? Değiştirmez. Gördüğünüz gibi iki üzeri sıfır birmiş. Pekala, bölmede devam edelim. Önce burada çarpma var. Tabanları aynı. Üstleri topluyorsunuz. beş üssü. Evet. iki. Alt tarafta da beş üssü eksi üç. O dursun orada. Buna gelelim. on üssü yedi bölü on üssü iki. Niye buna geliyorum? Onu şimdi anlayacaksınız. Genelde burada aman gençler çok dikkat. Bakın buraya dikkat koyuyorum. Genelde yapılan hata. Hocam yediden ikiyi çıkardım beş oldu. Evet, gayet güzel. Orada da şıklarda var. A şıkkında, B şıkkında. Genelde A şıkkında olur bu yanıltıcı şeyler. Nedense. on üssü beş. yediden ikiyi çıkardım. Şimdi gençler bu çok büyük bir hatadır. En çok yapılan hatalardan birisidir. Ne yapacağız? Önce uzun yolunu söyleyeyim. yediden ikiyi çıkarmıyoruz ki. Eksi ikiyi çıkarıyoruz. yedi eksi eksi iki. Bu da artı olacağı için eksi eksi dokuz olacak. Fakat bunu çoğu kişi gözden kaçırır. Bu öğretmen de olsa bir anda algınlıkla beş yazarsın. Peki bu hatadan kurtulmak için ne yapacağız? Size en sağlam yolu göstereceğim. on üzeri eksi iki var burada. Bu tür bölme işlemlerinde, bakın bunda da, bunda da, bunda da. Eğer payda da ya da payda herhangi bir yerde bir eksi kuvvet görüyorsanız önce onun yerini değiştirin. Sonra formülü uygulayın. Bunu ya da bunu sonra uygulayın. Önce yerlerini değiştirin. Ne demek istiyorsun hocam? on üssü yedi. Adamın üssü pozitif mi? O zaman yerini elleme. Dursun. Bak on üssü yedi. Bunun üssü negatif. Hemen bunun yerini değiştireceğiz. Nereye? Yukarıya. Asansör diyor bu. Çarpı on üssü iki. Aşağıda kimse kalmadı. Payda bir tabii ki. E bu artık bölme işlemi değil. Bu artık çarpma işlemi. Bakın on üssü dokuz. O zaman bu tür sorularda ne yapacakmışız? Çarpmada gerek yok. Bölme sorularında ne yapacakmışız?
İşlem hatası yapmamak için hemen bölme formülünü uygulamaya kalkmayın. Üst, üstleri çıkaracağım işte hemen deyip acele etmeyin. Eksi kuvvet görüyorsanız onu yukarı çıkarın. Burada da yapalım. Bunu yarım bırakmıştık. beş üssü iki buraya sığdıramayacağız herhalde. beş üssü eksi üçü yukarıya çıkarıyoruz ötekinin yanına. Bu artık bir bölme işlemi değil, çarpma işlemi gördüğünüz gibi. beş üssü beş. Onu da yazacak yerimiz kalmadı. Buraya gelelim. İkisi de eksi. Burada çok zorlanılır. Yani direkt yapmaya çalışan kişiler zorlanır. Kimden kimi çıkaracağım? Eksi dokuz, eksi on, eksi bir diyen olur, artı bir diyen olur, on dokuz diyen olur. Karışır. Ne yapacağız? Yer değiştireceğiz. Bu arkadaşın üssü eksi. O zaman burada durmasın bu. Bu yukarı çıksın. Bu arkadaşın üssü de eksi. Bu da aşağı insin. yedi üssü on. Bakın yedi üssü eksi on yukarı çıktı. yedi üssü eksi dokuz. O da aşağı indi. E şu anda hiç eksi falan kalmadı. Rahat rahat işlemimizi hatasız bir şekilde yapma şansımız var. E bölmede üsler çıkarılıyordu. Yan tarafta formüle bakabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. ondan dokuz çıktı. bir. Sonuç yediymiş. Formülleri oraya koyduk. <clears throat> Peki. Devam edelim. Bununla ilgili nasıl başka sorular gelir? Üçüncü formülümüz. Birinci formül neydi? Çarpmada tabanlar aynı, üstler toplanır. Bölmede tabanlar aynı, üstler çıkarılır. Taban farklıysa soru yapılamaz. Şurada bir tane daha var, eksik bırakmayalım. Yapılamaz. Neden yapılamaz? Tabanlar farklı. Tabanlar farklı. Peki. Gelelim buraya. Üçüncü formülümüz üssün üssü. Yan tarafta bakabilirsiniz. Bir üslü sayının üstüne parantez koyup bir daha üs yazarsanız bu üsler çarpılır. Çarpılır. Neden çarpılır? İspatı. Bir sayının dördüncü kuvveti demek aynı sayıyı dört defa çarp kendi kendine çarp demek değil mi? Evet. E biraz önce gördüğümüz birinci formülden çarpmada üsler toplanırdı. O zaman beş üssü iki artı iki artı iki bunlar sekiz yapar. Hızlı hızlı şu örnekleri yapalım. Bunların üslerin eksi olması artı olması hiçbir şey değiştirmez. üç üssü otuz beş gördüğünüz gibi. üç üssü eksi on iki. Şimdi sen böyle bulursun fakat şıkta üç üssü eksi on iki yazmaz. Bazen, bazen de yazar. Onu bilemeyiz. Soruyu hazırlayana göre değişir. Bu yazmaz. Ne yazabilir? Bunun eşiti. Ne demek o? Eksi aşağı indiriyordu ya. bir bölü üç üssü on iki. Bu yazabilir. Hiç fark etmez. Başka? dört üssü çarpıyoruz. Eksi üç eksi on bir artı otuz üç. Sadece otuz üç yazmak yeterli.
Gene dediğim gibi bu olmaz şıklarda. dört üstü otuz üç buldun. Bak güzelce bulduk. Ama şıklarda yok. Ne yapabilirim? Buna ne yapılabilir? Buna şu yapılabilir. dördü kaldır buradan. dört nedir? ikinin karesi. O zaman bir daha bu formülü uygularsak iki üzeri altmış altı. Bu da aynısıdır bakın. Hatta şıkların birisinde bu yok. Bu da yok şıklarda. Diyelim ki yaptın. E, hoca, hoca dediydi bizim. Ben bunu böyle yaptım, düzelttim. Yok hocam. E şıklarda şu vardır. sekiz üssü yirmi iki. sekizi boz. Formülü gördük. sekizi boz. Ne demek boz? sekiz ikinin küpü. Tepesinde yirmi iki. E bu da altmış altı. Gibi farklı seçenekler olabilir. Şıkları da düzelterek bulduğunuz asıl cevabın eşiti olan bir şey bulmaya çalışacaksınız. Gene burada da aynı şeyleri yapabiliriz. bir bölü dokuz üssü, üsleri çarparsak artı on olduğunu göreceksiniz. Böyle bir cevap. Gene burada bir bölü dokuzu ters çevirebiliriz. üçün karesi yazabiliriz. Öyle yazalım isterseniz. üçün hatta eksi ikinci kuvveti ters dönmüş. Üssü yirmi. Buradan üç üssü eksi yirmi bulabilirsiniz. Son defa söylüyorum. Cevap böyle de çıkabilir şıklarda. Böyle bir şey yazabilir. Böyle bir şey yazabilir. Tamamen farklı. Gene buna eşit olan başka bir şey de yazabilir. Bunun sorularıyla ilgili bu formülü çok fazla kullanacaksınız. dokuz yirmi yedi. Hocam biz önceki sayfada dediniz ki bize çarparken tabanlar aynı olacak. Yoksa yapamazsınız demiştiniz. Bölerken de aynı. Çarparken de aynı. Tabanlar farklı. Şimdi bize tabanları farklı bir işlem vermişsiniz. Ben buna yapılamaz deyip geçeceğim. Hayır. dokuz ile yirmi yediye biraz dikkat ederseniz bunlar akraba sayılardır. Akraba sayılar. Kuzen diyelim bunlara. Nereden anlayacağım hocam? E, üslü, üslü sayıları biraz bileceğiz. dokuz kimin akrabası? üçün. yirmi yedi kimin akrabası? O da üçün. Tekrar önceki sayfaya gelelim. beş asal bir sayı. Kendi kendisinin akrabası. Kimsenin akrabası değil. Kendisi asal. yedi. O da aynı şekilde. Bunlar birbirinin akrabası değil. O yüzden pratik yapılamaz dedik. Aynı şekilde bunlar da. Fakat şimdi yapacağımız sorular birbirinin akrabası sayılar. Bakın sekiz, on altı, otuz iki. Kimin akrabası bunlar? Hangi asalın? ikinin akrabası. Bunlar üçün. altı yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yirmi beş, beş. Fark etmişsinizdir. Hepsi beşin akrabası. O yüzden bunları yapabiliyoruz pratik olarak. Ne yapacağız? dokuz. Birincisini uzun yapacağım. Diğerlerini hızlandırılmış. dokuz. üçün karesi tepesinde beş.
yirmi yedi. üçün küpü tepesinde dört. Bitmedi. Üstler üst üste binince çarpılıyordu. Yandaki formüllerden de bakabilirsiniz. üç üssü on. Çarpı üç kere dört on iki. üç üssü on iki. Şimdi birinci formüle geldiniz. Şimdi birinci formüle geldik. Çarpmada üstler toplanır. üç üssü yirmi iki. Şimdi bunları hızlı gidelim. sekiz. ikinin küpü. Tepesinde on bir var. O zaman iki üssü otuz üç. Çarpı. on altı. iki üssü dört. Tepede yedi var. dört yedi yirmi sekiz. iki üssü yirmi sekiz. Bölü. otuz iki. iki üssü beş. Tepede altı var. beş altı otuz. iki üssü otuz. Bu işlemi farklı şekillerde yapabiliriz ama şöyle yapmayı tercih edeceğim. otuz üç yirmi sekiz daha altmış bir. Üstler toplanır çarpma işleminde. Bölü iki üssü otuz. E bölme işleminde de üstler çıkarılır. iki üssü otuz bir. Bunları da hızlandırarak yapalım. beş üssü dört. Tepesinde eksi iki. beş üssü eksi sekiz. beş üssü üç. Tepesinde on. beş üssü otuz. beş üssü iki. Eksi üç ile çarparsak iki. beş üssü eksi altı. beş üssü dokuz. Buna bir şey yapmayacağız şimdilik. Hemen paldır küldür işleme girelim mi? Bakalım, girelim bir hadi. Şunları yerde değiştirebilirsiniz. Girebiliriz. Eksilerden kurtulabiliriz. Bakacağız. beş üssü otuz. Çarpmada üstler toplanır. Topluyorum. beş üssü yirmi iki. Ha, eksiden kurtulduk. İyi. beş üssü dokuz. beş üssü eksi altı topluyorum. beş üssü üç. Bölmede üstler çıkarılır. beş üssü on dokuz. Gelelim buraya. Şimdi burada iki tane soru var. İkisi de birbirinin aynısı gibi görünüyor. Önce hatayı söylüyorum. Eksi iki üssü eksi altı. Hocam hata yok. Üstleri çarptınız. Tabanı da yazdınız. Bunu da yapalım. Eksi iki üssü üstleri çarpıyorum. Eksi altı. Şimdi bunlar ne oldu? Hata. Ne yapacağız? Burada düşünmeniz gereken şey şu. İşlemi yaparken bu başta da eksi varsa biraz daha dikkatli bakacaksınız işin içine. Nasıl? Bu eksiği artılaştıracak birisi var mı? Önceki videoda vardı. Bu eksiği artılaştıracak kimse var mı burada? Bu artılaştırabilir mi? Hayır. İçeride. Parantezin içerisinde. Bu iki bu eksiği etkilemez. Bu iki bu eksiği etkilemez. Peki üç bu eksiği artılaştırabilir mi? Hayır. E o zaman o eksi artılaşamayacak. Cevap eksi iki. Parantez koymayacağım. Artılaşamayacağı için iki kere üç eksi altı. Bunun cevabı buyken Şöyle de gösterelim. Şunlar hataydı. Onu nasıl yazalım karıştırmamanız için. Şurası hata. Doğrusu burada. Burada doğrusu burada. Hata burası. Böylece hata. Burada bu eksiği parantezin dışındaki çift kuvvet artılaştıracak. Dolayısıyla eksi iki diye bir şey kalmayacak. Normal iki olacak. Şimdi üstleri çarpabilirim. Eksi altı. Tabii ki burada sayılar küçük. Hesaplayarak da yapabilirsiniz. Daha sağlam olabilir. Ama bu üç değil otuz üç olsa, bu iki değil ne bileyim kırk iki olsa hesaplayamayacağımız için yöntemi bilmemiz gerekiyor. Doğru cevaplar doğru cevaplar bunlar. Bunlar yanlış. Peki. <clears throat> Soru tipleri yazmışım. Bir dahaki videoda yapacağız. Karşımıza gelebilecek bütün soru tipleri, bunları inceleyin bir. Hepsinden yapacağız.